Trump, belgesiz göçmenleri daha hızlı sınır dışı edebilmek için 1798 yılından kalma bir yasayı yeniden devreye sokmaya hazırlanıyor. Hükümet yetkilileri bu yasa sayesinde özellikle Latin Amerika ülkelerinden gelen çete üyelerinin hızla sınır dışı edileceğini söylüyor. Washington'daki bir federal yargıç geçtiğimiz günlerde bu uygulamayı geçici olarak durdurdu. Ancak yargıcın kararından sonra da göçmenleri sınır dışı etmede kullanılan uçaklar kalkmaya devam etti. Trump yönetimi yargıcın kararına itiraz etti. Ancak Federal Temyiz Mahkemesi 2'ye 1 oyla bu geçici durdurma kararının devam etmesine hükmetti. Hükümetin bu uygulamasına karşı çıkan kimseler ortaya çıkabilecek olası insan hakları ihlallerine dikkat çekiyor. Örneğin Venezuela'daki rejim karşıtı protestolara katıldığı için işkence gördüğünü söyleyen bir göçmen de sınır dışı edilebilir. Ayrıca mahkeme söz konusu göçmenlerin avukatlarına erişiminin engellenebileceğine de dikkat çekti. Karara karşı çıkan yargıç Justin Volcker ise davanın yanlış eyalette açıldığını savundu ve hükümetin ulusal güvenlik yönünden zarar görebileceğini ileri sürdü. Trump yönetimi kararı yüksek mahkemeye taşımayı planlıyor. Bu süreçte davaya ilk müdahale eden yargıcın daha kapsamlı bir karar vermesi ve dosyanın yeniden temyize taşınması bekleniyor. Süreci yakından izlemeye devam edeceğiz. Takipte kalın.